Evet, parça çizeceğiz. Önce bu kolaydan başlayacağız. Sonra en son dersteki bu zor par-, bir tık daha zor parçayı çizeceğiz. Şimdi programda yapmamız gereken ilk baş ayarlar var. Kağıtta yazılı zaten fotoğraftaki. Ee, settings, Configuration, buradan Screen, Pen olacak bu. Ve şurası metrik olacak. Ee, onun dışında burada okeyliyoruz düzelttikten sonra. Buradan gene screen'e geliyoruz. Grid settings var. Buradan Visible Grid'i açıyoruz. Active Grid'i kesinlikle karıştırma. Visible Grid olacak. OK'ye basıyoruz. Bu şekilde ızgaramız geldi. Şimdi önce şu parçayı yapacağız. Orijinimiz neredeymiş? Şurası orijinimizmiş. O zaman buradan başlayalım. altmış ve yüz on çapında daireler çizeceğiz. Daire komutumuz şu en üstteki. Bunu alıyoruz. Neydi unuttum. altmış ve yüz on. Çap bu kısım. Yarıçap bu kısım. Zaten sembolden anlaşılıyor. altmış yazdım. Koydu direkt zaten. Burada apply'ı unutmuyorsun. Unutursan mesela sen yaptım zannediyorsun şu an. Bunu yetmiş beş yaptığında bu hop değişiyor. O yüzden apply demen lazım. Diğer daireye geçmeden önce. altmışı verdik. Onayladık. Sonra diğerininkini yazıyoruz. Kaç? yüz on. yüz on diyoruz. OK'ye basıyoruz. Elimize geldi dairemiz. Gene merkezi yerleştiriyoruz. Sonra gene apply diyoruz. Tabi burada en başta unuttuğum bir şey var. Tabi resmi okumak. Burada mesela, e, dairelerin merkezlerini belirlemek için senin bir referansa ihtiyacın var. Ne bu referansımız? Burada yüz yirmiymiş, sağa gidiyormuş. Yani şunun yerini belirlemek için. Burada da aşağıya seksene gidiyormuş. O zaman yüz yirmiye seksenlik bir kare çizersem bana referans olacak bu. Buradan yana doğru kaçmış? yüz yirmi, öteki de seksen. yüz yirmi sağa. Gerçi buna da gerek yok hatta. Şuradan yapacağım. Daha bu daha kullanışlı. Buradan, e, sağa doğru yüz yirmi, Aşağı doğru seksenlik bir kare ver diyorsun. Nereden tutuyor? Bak, sol alt köşeden tutuyor çünkü burada sol alt köşe işaretli. Ben ne yapacağım? Sol üst köşenin burada olmasını istiyorum. O halde sol üst köşeyi seçiyorum. Bak, sol üst köşeye geldi. Yerleştirdim. Ne oldu? Bu köşe diğer dairenin merkezi oldu. Okeyliyorum. Yeniden şurası silin. Şöyle geri, ileri geri yapınca siliniyor. Yeniden dairemi alıyorum. Merkezi burası olarak belirliyorum. Biri otuza elli altıymış. otuza elli altı. Çapı biri otuz, biri otuz altı. Okey dedim. Diğeri de, pardon, yanlış oldu. Okey deyip onu da yapıyorum. otuz. Okey. Buradan yine apply. Sonra gene elli altı. OK'ye basıyorum. Daire geldi elime. Koydum buraya. Gene apply diyorum ve burada dairelik bir şeyim kalmadı. Okey diyorum. Çıkıyorum. Sonra bu kare ile artık benim işim bitti. Şöyle şu şekilde hepsini de silebilirsin. Şöyle yaparak. Şöyle ileri geri yaptığın zaman düzeliyor. Sonrasında e, neyimiz varmış? Şurada filletimiz var. R iki yüz ve R doksan. Hemen dönelim. Fillet. Biri R iki yüzmüş. Zaten yarı, yarıçap sembolünü görüyorsun. Radius. iki yüzü verdim. Buradan no trim diyeceğiz. Çünkü saçma sapan yerleri silebiliyor. No trim seçtim. Buradan burası arası diyorum ama bak, fark ettiysen içe doğru şu an gösteriyor. Bundan endişe etme şu an. Tıklıyorsun zaten hangisini istediğini. Buradan hangisi lazımsa onu seçiyorsun. Bana dışa doğru olan lazımdı. Dışa doğru olanı seçiyorum. Ve Apply'a basıyorum. Apply'ı hiçbir zaman unutmuyoruz. Sonra e, yine komut hala açık farkındaysan. Yeniden diğeri de doksan. Aldım doksanı. Okeyledim. Şurayla şura arasında ben hangisini istiyorum? Şu kesik çizgili olanı istiyorum. Bunu seçtim. Onayladım. Tamam.
Son olarak e, buradan kare komutlarının olduğu yerden e, kütük tanımlayacağız. Yani bounding box dediğimiz şey. Bunu seçiyorsun. E, şuradan center point bana lazım değil. Şuradaki center point şu an görüyorsun. Bu lazım değil bana. Kaldırıyorum. Gitti. E, şimdi resimde buradan beş vermiş. Alttan ve üstten. Yanlardan da yine beş vermiş. O zaman X'te de beş, Y'de de beş. Şöyle bakalım. Beşer beşer verdi. Onaylıyorum. Bitti. Çizimimiz bu kadardı ama e, kaydetmeden önce şöyle bir komple seçip mutlaka bunu her çizimden sonra yapıyorsun. Şuradaki delete duplicates komutuna bir kere basıyorsun hepsini seçtikten sonra, bak sıfır tane diyor. Hani fazladan çizgi varsa onlar gözükecek burada. Tamam, bunu dedik. Sonra bir de bunu da unutmayacağız yine. E, break at intersection. Şu trim komutunun yanındakinde break at intersection var. Gene parçayı komple seçiyorsun. Buradan yeşile basıyorsun veya en baştan veyahut en baştan parçayı seçip gene bu break at intersection'ı seçip bırakıyorsun, bu kadar. İki türlü de oluyor. Sonra kaydediyoruz. Buradan ilerisi e, cam atma kısmı. Onu ilerikinde anlatacağım. Baş ayrı bir videoda anlatırım muhtemelen. Neyse, bunu çizmiştim zaten. Kaydetmeye gerek yok. Kaydetmeyi de biliyorsunuzdur. Tamam. Şimdi diğer parçaya geçelim. Taşımayı da göstereyim. Xform Translate. Buna basıyorsun. Ee, buradan e, copy yapacak bunu. Move diyorsun. Artı ikiye basıyorsun. Ne diyor? Select the point to translate from. Şuradan tutsun diyorsun. Yerleştirmek istediğin yer nereyse, mesela ben şu sağ üst köşede dursun istiyorum. Buraya yerleştiriyorum. OK'ye basıyorum. Bak taşındı. Sonra clear color yapınca rengi düzeliyor. Şimdi hatta bunu daha uzağa taşımam lazım benim. Merkezi lazım çünkü. Şurada uzakta bir yerde dursun. Tabi sınavda sen iki ayrı dosya açacaksın. Benim gibi iki parça yapma yani bir sketch'te. Ee, şimdi diğer resme geçelim.
Şimdi zor gibi görünüyor ama değil aslında. Ee, ne varmış burada? Bir kırklık dairemiz varmış. Bak, orijin burada. O halde orijine bir kırklık daire çizeceğim. Ayrıyeten bir de yirmi beş varmış. Bunu burada göstermiş. Ona dikkat etmek lazım. Bunları öncelikle bir çizelim. Bir yirmi beş, bir kırk. yirmi beş dedim. Onayladım. kırk dedim. Enter'a bastım, geldi. Koydum buraya. Bunu da onaylıyorum. Hatta daire komutuyla işim bitiyor. Okeyliyorum. Sonra şu fasulyeyi yapacağız. E, fasulye şurada dikdörtgen komutları içinde Create Rectangular Shapes. Bunu seçiyorsun. Yine bu bildiğin yer zaten. Fasulyemiz burada. Neresinden yapacağım ben bunu? Şu sağ ucundan yapacağım. Mesafe şurayı kırk beş vermiş. R, burası R beş ise ne kalıyor? kırk kalıyor buraya. Şu burun ucuna yani. Şuradaki burun ucuna. Ee, genişliği on beş mi olacak burası? on beş. Yüksekliği de on. Yok, on beş değil. Ee, şuraları da uzatıyorsun. Toplam yani R beş burada var varsayıp bir de burada R beş var varsayıyorsun. yirmi beş yapıyor. Ee, on R beş olduğu için on yükseklik var. Buradan, e, koordinatına X'te eksi kırk, Y'de de sıfır. Çünkü ortadan seçiyoruz. Z'de de sıfır yaptı. Okey dedim. Mesela mesafeyi ölçelim burada. Şu çizginin mesela ne vermiş bak. O çizgiyi on beş vermiş değil mi? Geliyoruz burada. Analyze Entity Properties var. Neymiş? on beşmiş. Tamam. Buradan anlayabiliyorsun yani. Hangi çizgiyi ölçmek istiyorsan. Kontrol edebiliyorsun. Sonra e, şurada e, yedi buçuk yedi buçuk kalıyor. Hani yükseklik ondu. Ne kaldı? on beş. Buraya dağıttığın zaman yedi buçuk yedi buçuk kalıyor. Alıyoruz çizgiyi. Şuradan relative'i alıyoruz.
Buradan diyorum ki yedi buçuk. Ya da ben bunu sevmiyorum ya. Relative'i boş ver. Hatta çık şöyle. Kalemi ver. Relative de mi hala? Ha yok, tamam. Şuradan diyorum ki vertical. Dik çıkacağım ya. Vertical. Uzunluğu da yedi buçuk. Şuraya tıkladım. Uzunluğu yine sildi. yedi buçuk verdim. Tamam. Bunu bir de kilitliyorum ki yani iki tarafa da yapacağım. Aşağıya doğru da yapacağım ya. Kilitledim. Zaten daha uzağa gitmiyor bak. Okey dedim. Yaptı. Sonra bir de buraya gene tıklıyorum. Gene yedi buçuk yaptı. Onaylıyorum. Sonra e, kilidi kaldırıyorum. E, bu sefer e, şuradan alacağım. Şu e, dikeyliği de kaldırıyorum. Bak dikeye gidiyor gene. Kaldırdım dikeyliği. E, teğet olmasını istiyorum ben bu daireye. O zaman şuradan tanjantı açıyorum, teğetliği. Geldim. Kendisi otomatik yakalıyor zaten hani teğet olacağı yeri. Seçiyorum. Burada da aynı şekilde otomatik yakalıyor. Burada da yaptık. Onayladım. Başka da çizgiyle işim şu anlık yok gibi. Tamam. Sonra ee, şuradan trim'i alıyorum. Şunu seçeceğiz. Divide Delete'i seçeceğiz. Tek de siliyor çünkü. Kullanıcı şunları anlayamadım. En basiti bu zaten. Şurada fazlalık var. Resme bakarsak. Şurayı sildik. Sonra onaylıyorum. Şimdi ee, şu bölümü çizeceğiz. Gene zaten aynı yüksekliği on. Demek ki taşıyabilirim. kırklık çapa kadar, kırklık çapı geçiririz hatta trimleriz onu. Alıyorum kalemi. Direkt taşıyorum. kırklık çapı geçiriyorum. Zaten trimleyeceğiz. Buradan da taşırdım. Sonra şurası yetmiş. Aslında burası düz değil. Burada bir şey var. Radyüs var. Neymiş? yetmiş çapmış. Alıyoruz dairemizi. Merkezimize koyuyoruz. yetmiş çap yazıyoruz. Okeyliyoruz. Sonra onaylıyoruz. Sonra tekrardan trim. Fazla yaptığım yeri şimdi sileceğim. Şurası, şurası.
Daire zaten komple lazım değil. Şuraları da silelim. Tamam. Bu kısım da tamam. Buradan sonrası çoğaltma. Şimdi çoğaltma komutumuz Xform Rotate. Bunu açıyoruz. Çoğaltacağımız nesneleri içine alacak şekilde kare yapıyoruz. Ee, şu daire komple alırsan olmaz. Şu daireyi de çoğaltır. Senin çoğaltmak istediğin yer aslında şuralar. Şu iki daireyi çoğaltmak istemiyorum ben. O yüzden tamamen içine almadım. Sonra buradan e, End Selection diyorum ve menüm açılıyor. Burada copy'yi kullanacağız. E, dört yazdığımızda dört tane kopya oluşturacaktır. Açısını vereceğiz tabi. Bak mor oldu. Şu an aslında bunun üzerine sıfır dereceyle dört tane kopya oluşturdu. E, açımız yetmiş iki derece vermiş. yetmiş ikiyi yazıyorum. Ee, bak dört tane, bir, iki, üç, dört tane kopya oluşturdu. Beşinciyi yaparsam, beşe basarsam bunun üzerine bir tane daha, aynının ilk ana çizimin üzerine bir tane daha kopya oluşturuyor. Burada sıkıntı yaşarsın. Bak mesela üç yaptığın zaman buradan gidiyor. Bize dört tane lazım. Move'da ise bak dört olduğu zaman bu ana parçayı siliyor. beş yaptım mı ana parçanın yerine bir tane daha geliyor bu şekilde. Ama bizim kullanacağımız copy'de dört. dört tane kopya lazım bana. Bu kadar. yetmiş iki derecede bir. Onayladım. Şimdi bunların renklerini gene Clear Colors, bunu unutmayın hiçbir zaman. Bu arada ayar olarak şunu söylemeyi unuttum. Burada Auto Cursor Settings de bu şekilde olacak. Yani şu sağdaki ilk dört açmıyoruz. Onu da hatırlatmış olayım. Ee, sonra radius atacağız. Şu R altıları şuralarda R altılarımız var. Burada e, trim'i açıyorum. Çünkü şurada fazlalıklar var. Bunları silmesini istiyorum. R altı pat. Bak, temizliyor bak. Tamam. Tamam. Yani bir de şuradaki radyüsleri unuttuk. Şunu önce uygulayalım buraya altıları. Bunların radyüsü dört çünkü. Bunu hatta en baştan yapmak gerekiyordu, unuttuk. Bunda e, no trim yapacağız. Parçayı bozabiliyor. E, R'yi dört veriyoruz. Buralara.
Radyüslerimizi koyduk. Sonra onaylayıp trim'den şunları siliyoruz. Tamam. Şurayı unutmuşum. Tamam. Çizim bitti. Ee, şimdi kütük atacağız önceki parçadaki gibi. Her parçada olduğu gibi aslında. Şuradan Create Bounding Box diyeceğiz. Ee, dönüyorum resme. Ha tabi diğer parça burada. Bunu silmem lazım. O yüzden içine alıyor bunu. Bunu komple silelim. Tamam. Şimdi bounding box'ımız parçanın etrafında oluştu. Ee, Y'de yirmiymiş. X'te otuz beşmiş. Y'de yirmi. X'te otuz beş. Tamam. Onaylıyorum. Sonra gene her parçada bunu unutmuyoruz. Yine tekrar ediyorum. Şöyle komple seçiyoruz parçayı. Delete duplicate diyoruz. Sıfır tane duplicate varmış. Sonrasında yine bunu da unutmuyoruz. Şuradan break at intersection. Parçayı komple seçip break at intersection'ı seçiyoruz. O kendisi işlemini yaptı. Bir tepki beklemeye gerek yok. Bu kadar. Sonra bunu da gene kaydediyoruz. Parça çizimi bu kadar.